Şimdi o hayaleti sikmezsem
<laughs> Bence o seni sikecek ama sen bilirsin gene de.
seyret şimdi amına kodumun oğlum bak. Nasıl sikiyorum onu.
<laughs> İnşallah bir günüm.
Gel gel.
Dur. Dereceyi aldım.
Benim diğer tarafımla karşılaşmadı daha o, dur.
Diğer tarafım mı? Siktir git. Bir dakika. Fotoğraf makinesi aldın mı? Almışsın. Tütsüyle bir de çakmak alayım. Tamam. Hadi Allah. Bir dakika şöyle yapayım. Şunu aldım. Fotoğraf makinesi yoktu. Şunu aldım. Ses kaydetme var mıydı?
Amına koyacağım onu.
<laughs> İnşallah be kanki.
Nasıl kucağa alıyorum bak şimdi onu.
İnşallah kardeşim.
Buldun mu yerini onun?
Ney?
Yerini buldun mu onun yerini?
Hayaletin mi diyorsun?
E. En alt kat.
Kanka yani kanka yani şuralarda bir yerlerde de geçen ama dur bakacağım şimdi bir daha.
Derece ölç. Oğlum şeyi kapatmamışlar. Kapatmamışlar. Bir derece ölç bakayım.
Bekle.
Furkan.
He.
Aksi bir şey olursa e, aksi bir şey olursa saklanma yeri en alt kat.
En alt kat burası mı?
Aynen. Orası saklanma yeri. Aha. Furkan.
Evet.
Mutfağa gel, mutfağa gel, gel. Burnundan buhar, buharlar çıkıyor mutfakta.
Mutfak mı?
Mutfağa gel bakalım.
Ne oluyor oğlum? Aa burası burası burası.
Buraya ölç kanka.
Burası burası burası. Altı oldu.
Eksi mi?
Dört oldu.
Burada ya lavuk, burada burada. Burada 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 bir yerde.
Aynen buralarda. Lan! Hayda.
Aha.
Hadi başlasın parti. Hadi.
Kapattı orospu çocuğu.
<laughs>
Dur oğlum, nereden geliyor ki?
Bir dakika.
Ha yo, kapatmamış. Bir yeri açtı herhalde amına koyayım. Biz bir çıkalım yine de.
<laughs>
Oğlum nereyi açtı bu? Bir yeri açtı.
Kanka bakacağız şimdi birazdan. Birazdan bakarız.
Tamam, yavşak tuza basıyor. Aşağıda mı acaba? Yo, dolaşıyor kanka galiba ya. Tütsü şey var değil mi elinde? Çakmakla tütsü.
Kanka vardı da bıraktım ya ben galiba onu ya.
Oğlum ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Bıraktım onu galiba ben ha.
Çakmakla tütsü her zaman olacak dedim.
Tamam.
Yazı yazıyor iplerin oğlu.
Yaz. Ne yazıyorsun oğlum? Hararetli hararetli.
Ressam orospu evladı ya.
<laughs> Bence şair daha çok.
E M F kaç ama ona bakalım.
Ne oluyor oğlum?
E M F iki. Tam burada ya, burada burada, dur bekle.
Öz. Oğlum bu var ya çok fena zıplatacak bizi ama.
Şeye bakacağız. Gel dışarı.
Kovalamasa bari.
Ya yemezler koçum.
Dua.
Sen giderken biz dönüyorduk kardeşim.
Dua. Bak bakayım şuradan geçecek mi mavi şeyden hayalet? Git bak bakayım ekrana. Süre yok. Oh, ölmüşlerin canına değsin.
<laughs>
Diğer tütsü nerede?
Birisi elimde. Ne oluyor lan?
Çok korktum.
Ne oluyor oğlum?
Ah lan. Bir gerçek olsa var ya.
Kardeşim. Kardeşim. Ben hazırlıkla geldim kardeşim. Ben hazırlıklıyım.
Abo, Demon Moroi Shade kaldı birader.
Of. Of.
Demon Moroi Shade. Kanka bence Demon değil. Çoktan hunt başlatırdı. Moroi olabilir. Moroi ya da Shade. Bence Moroi çünkü hunt başlatmadı. Biz daha akıl sağlığımız düşmediği için.
Anladım. Yani.
Ha bak Shade ne diyor? Shade de birden fazla kişi varsa hayalet avlanmaya girmez diyor.
He.
Bak biz hiç bak iki kişi oradayken hiç böyle paranormal olay görmedik orada.
Evet.
Kanka kemik bulalım ya. Kemik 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 beraber tamam baş başlatmıyor başlatmıyor.
Allah!
Sakin sakin. Sakin.
Burada lan.
Sakin. Sakin.
Arkamdaydı o.
Ee, kanka e, ne var ki burada şu an lanetli? Lanetliyi de bulmamız lazım.
Bakalım kanka hemen.
Lanetli abiyi bulalım.
Ne oldu lan? Özgün! Öz!
He?
Öz! Haç yandı haç!
He?
Haç yandı lan!
Aç mı yandı?
Haç yandı Öz!
Nerede? Aç yandıysa var ya bak bizi var ya bir zıplatacak.
Eyvah eyvah!
Gel dışarı gel. Bir şeyler atıyor arkamızdan. Arkamızdan.
Ya! Amcık seni.
Dur, ikinci görevi de yapmış olmam lazım. Görevi de yapmış olmam lazım.
Oğlum tüt.
Aynen. Bir tane görev kaldı.
Oğlum tütsü G N'nin şey tutar gibi tutmuşum anasını satayım, geziyorum ortalıkta ya.
Ben zaten tütsü atacağım. Birimiz attığımız zaman kaçıyor. Al yerden konuşma cihazını.
Tamam. Dur ben tütsüyle şey atayım.
Hayır lan tütsüyü al manyak.
Oğlum.
Yavşağa bak iki tütsü almış. Bir de tütsü nerede diyorum bana cevap ver.
<laughs> Nerede konuşmayacağız oğlum? Allah.
Aa dur. Ee, hunt, hunt başlattı kanka. Bekle bekle bekle. Bekle.
Oğlum tütsüm nerede lan?
Gel gel gel.
Tütsüm yok oğlum.
Bekle bizi arıyor. Bizi arıyor. Bir saniye dur. Ben sen aşağı koşacağım. Ben onu doşlayacağım. Gel yanıma. Aşağı koş, aşağı koş, aşağı koş.
Koşamıyorum.
Aa!
Gel, bitti, bitirdi. Çok iyiydi, çok güzel.
Ananı sikeyim. Çok korktum, çok korktum.
Güzel güzel güzel. İpne aşağıya gitti önce bak, gel.
Onun onun çocuğu ya. Görüyorsun değil mi? Benim peşinde gerizekalı.
Ben çünkü şey attım ya ona, ondan. Kanka bu büyük ihtimal yer değiştirdi.
Tamam on.
Yer değiştirebiliyor. Abi, aa dur, üç görevde yaptık, gel dışarı.
Yürü oğlum yürü. <laughs> Ananı sikeyim.
Dur. Görevde yapmış olmamız lazım da. Hayaleti bulmamız lazım kanka, onu bulmamız lazım. Gidemeyiz. Gidemeyiz, gel hayaleti bulmamız lazım. Sesi geliyor lan.
Özgün.
Kapattı kapattı, gel. Gel. Yanıma gel, sakin sakin.
Geliyorum. Geliyorum oğlum, geliyorum lan, geliyorum.
Kaç aşağı, kaç aşağı, kaç aşağı, aşağı kaç.
Kaçtım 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 kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Furki.
Geliyorum Özgün. Geliyorum. Geliyorum. Oğlum onu çocuğu ya, neredesin?
Gel gel.
Gel gel yürü.
Oğlum gel buraya, gel çabuk gel.
Ne oldu lan? Koş oğlum koş.
Sesin gitti, sesini yenile.
<laughs>
Kanka bu ne ya? Bu var ya, geldi kapımı böyle güm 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 vurdu kapıma.
Oha harbi diyorsun.
Vallahi billahi.
<laughs> Siktir git gidelim amına koyayım. <laughs> Bu alet ne acaba ya?
Ama E M F beş vermedi ya. E M F beş vermedi kanka. Bu bence Moroi. Ben Moroi yapacağım, sen Shade de yapabilirsin.
Moroi değil mi? Shade mi? Shade neydi? Ha Shade tamam.
Demon.
Sıhhade yazılıyor. Tamam Shade yaptım ben. Demon.
Oğlum nasıl Demon ya?
<laughs> Güzel güzel. X P güzel verdi. X P güzel verdi. Güzel güzel güzel.
Kanka güzel verdi de Demon olmasının imkanı yoktu çünkü ilk biz on dakika hunt başlatmadı ya.
Tamam tamam güzel güzel oğlum.
Demon.
Şey ödüller açıldı şey. Yükseldi şeyler.
Lan.
Tütsü falan alev ışığı yükseldi. İyi iyi. Finali, finali güzel yaptık güzel.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky.